Sağdan. Arka taraf yine yok. Ya yine Selim sen misin ya? Selim yine mi sen çıkamıyorsun ya? <laughs> Olduğu yerden kımıldamıyor değil mi? Sağlı bırak. Sağlı. Sağlı. Tam sağ yap, geri bırak. Geri bırak. Geri geri. Selim. Sağlı bir arkaya şöyle git. Böyle çapraz gelmeye çalış. Git. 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 Git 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 git. Çok gitti. Daha dönemeyecek. Evet devam. Çok gitti. Tamam bir daha. Çok fazla gitme arkaya. Dikenler var. Tamam çok gitme. Ay anasına.